Bugün E S Doğa Dedektifleri olarak bir parkta keşfettiğimiz e, korku ormanını, pardon tehlike ormanını göstereceğiz. Çok tehlikeli.
Arkadaşlar ben de buradayım. Te- çok istediniz, gene geldim.
He. He. Yanımda da Mirza Aydın var. Deva- biz tehlike ormanına girelim. Bunun bunun
Tarafta. Şey arkadaşlar adı nedir? Arkada merdiven vardı. O video o, orayı çekemedik.
Hı hı.
Affedersiniz ondan.
Tamam, biz buraya neden tehlike ormanı diyoruz? Sebebi şu, çok dikenli ve sanki ormana girdiğimiz zaman her an ayı çıkacakmış gibi bir his var.
Yani terk edilmiş arkadaşlar. Hiç kimse yok. Hayvan falan çıkabilir diye.
Aynen.
Ondan.
Buranın adı da Diken Vadisi. Öyle koyduk. Çok fazla dikenli bitki var. Durun gösterelim size. Ve birkaç tane de insanların bıraktığı izler.
Bayağı ayağıma bak. İnsanlar geliyor gidiyor. Bizim gibi keşif edenler var. Ama çöplerini yere bırakıyorlar.
Evet. Devam edelim. Buralarda çok şey fazla şey var. Bakın yine insanların bıraktığı izler. Hep yerlere çöp atıyorlar. Bunu insanları uyaralım. Bunu videoda onu söyleyeyim. Devam edelim. Orman şurası.
Devam yok.
Ee, şu taraftaki yer.
Geldik sayılır.
Oraya birazcık daha yürüyeceğiz. Birazcık daha yürüdüğümüz zaman varacağız. Evet, devam ediyoruz.
Geldik ha.
Şimdi Tehlike Ormanı adı verdiğimiz ormana geldik. Yalnızca hayvanlardan iz var. Hiçbir insan izi yok.
İz vardı arkadaşlar. Kimse fazla şey çöpünü atıp çıkmışlar.
Evet.
Gelmişler atmışlar çıkmışlar.
Şimdi şuradaki yokuşu tırmanacağız. Burası biraz zor olacak çünkü bayağı dikenli ve kaygın oluyor bu kısımlar.
Burası fazla kaygan değil kanka. Az öncekinden.
Devam edelim. Sesleri duyuyor musunuz cırcır böceklerinin arkadaşlar? Bakın yine bir insan izleri. Bu izler e, doğaya çok zararlı oluyor. Neyse. İşte tehlike olma dememizin sebebi için de anlamışsınızdır. Ormana bakıldığında zaten insan olmadığı belli.
Baya baya.
Ve hayvan gibi hayvan varmış gibi bir his geliyor. Ve her an böyle ins-
Yılan mılan falan çıkar yani.
evet,
Çıyan, yılan, mıyan,
her şey olabilir.
akrap. Akrep de akrap de.
Devam edelim biz. Şimdilik yolda bir şey gözükmüyor. Bu taraf çok dikenli. Biz pek o taraflara gitmeyelim. Geri dönelim.
Hmm. Buradan şimdi tehlike ormanına geri döneceğiz ama tehlikeli bir yoldan gitmeyeceğiz. Biz merdi- burada bir tane merdiven var. Onlardan gideceğiz.
Yani bu ilk başta tehlikeden geçeceğiz arkadaşlar. Sonra e, bir tane çıktığımız yer var. Orası çok tehlikeli. Çok pis kayıyoruz. Ben geçen de odunlara düşmüştüm.
Hı hı, aynen.
Ayağım kaydığı için. E, merdiven var, oraya gideceğiz. Şimdi buradan da inmek.
Tamam. Buradan şimdi aşağı inelim. Evet arkadaşlar. Şimdi bu az önce geldiğimiz yere vardık. Oradan aşağı ineceğiz.
Ay kayıyor.
Burası işte dediğimiz gibi Diken Vadisi adlı yer. Buradaki bitkilerin hepsinde birer diken var.
Arkadaşlar yani buranın demiri yıkıldığı için, yani biz demirleri parçalamadık. Demiri yıkıldığı için size de göstermek istedik.
Aynen.
Ondan yani.
Aynen. Aynen demirleri yıkılmıştı. Onu size gösterelim dedik. Şimdi bu şeylerin...
Yani biz yıksaydık o çöpleri atar.
Aynen. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. E şimdi biz buradan aşağı iniyoruz ama e, nasıl diyeyim? Hep çöp buluyoruz. Yanımıza bir sonraki gelişimizde buraya
Sanki yılan mı ne sesi duydum ya. Ben farklı bir yoldan gittim de.
Heh. Neyse ben, ben buradaki çöpleri toplamak için bir sonraki gelişimizde ben artık poşet almayı düşünüyorum. Şimdi unutmuşuz biz. Bu arada Mirza Aydın'da da başka bir korku ormanı şeyi var. Ona da
Aynısı ama farklı şekilde çektim.
evet ona da abone olursanız, like atarsanız seviniriz. Şimdi buradan iniş var. Oradan inişten sonra merdivenden gideceğiz. Tehlikeli bir yoldan değil. Şimdi size gösteririz zaten. Bir. Evet arkadaşlar, şimdi biz bu taraftan gitmeyeceğiz. Onun yerine şu taraftan gideceğiz. Tamam, biz devam edelim şuradan. Bir, birazdan merdivenler gözükecek zaten şu taraflarda. Bu taraflardan gidersek eğer çalı çırpı bize batar. Fena olur.
Hemen merdivenden inip gelelim.
Arkadaşlar bu arada burada bir kedi bulduk. Kaçıyor bizden şu an ama size göstermek istedik. Bakın siyah bir kedi. Gördünüz mü bilmiyorum. Kaçtı şimdilik. Neyse biz o zaman şeyimize geri dönelim. Merdivenlere vardık. Şimdi aşağı iniyoruz. İşte burada merdivenlerden inmek üzereyiz. İndiğimiz zaman güzel bir parka alıyoruz. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşça